Lan burası neresi? Bu tatlı.
Abi bu kim?
Abi ben bunu biliyorum. Sen. Sen vay çakal. Sen.
Oğlum bu kim?
Köpeğimi kaçırmıştı bu bir. Bu.
Şu köpeği mi?
Evet benim köpeğim.
Ay ne tatlıymış.
Ha ha ha. Evet ben gidiyorum.
Ah dolu. Cebimde hiç kazma getirmişim.
Size bir daha değil mi?
Köpek.
Seni de çıkartacağız merak etme. Kapı kapalı. Gıcık. Ha burada şalter var.
Alak. Köpek.
Sen de diğer.
Gelmiyor. Biraz beyinsiz.
Ne diyor? Ne diyorlar sen köpeğime? Hı. Ha tamam o var o var.
Bak demirli kazma var, kafana geçir.
Tamam şimdi. Burada evet. Köpeğimizi de alırız sonradan. O şu an gel.
Ha? Boşuna geldik galiba.
Galiba.
Dur burada bir şey var. Topraktan daha sert bir şey var. Ah!
Evet kaçtı galiba.
Diyor.
Şu toprakları kır. Lanet olsun yer.
Bir şey diyeceğim. Kapıyı da alabilirdik.
Harbi ya değil mi? Köpeğimiz orada kaldı.
Çıkmış bak bak bak.
Evet o da şimdi gelir. Ona da alak gel.
Gel buraya. Oğlum ne lan bu, kaldırmaya çalışıyorum kalkmıyor. De beyinsiz biraz. Neyse biz bunu sonradan alacağız.
Yok alacağım ben. Hop. Beni buraya sıkıştırdın. Ha, doğru şurada. Ya oğlum sen burada ne yapıyorsun? Direkt arkanı kırayım ben de. Abi bir dakika biz bu tatlılığı kırabilirdik.
Ama yemek kırarım.
Doğru. Ha. Yuppi.
Gelin gidelim.
Yuppi. Evet.
Bir şey değil, bir şey yapabileceğim mi? Yapabilir miyim?
Ne? Sakın sakın.
Yapayım mı?
Yapma yapma yapma. Hadi neyse biz köpeğimizle gidiyoruz. Bay bay.
La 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 la.